Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Karagümrük Galatasaray maçındayız. Biliyorsunuz çok önemli bir maç. Bizlerle birlikte Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmıştı. Hızlı birlikte kadroya baktığımız zaman kadroyu bozmadı. Belhanda yedekler arasında koronadan döndü biliyorsunuz. Ziraat maçında da golü vardı. Hızlı bir şekilde maça geçeceğiz.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Hızlı bir şekilde maça geçeceğiz arkadaşlar.
Perfect for the beautiful game.
Karagümrük mü?
Temperatures are kind as well.
Galatasaray mı? Çok önemli bir maç.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Çok önemli maça başladı Arthur Sobiech. Enzo Rocco uzun bir top.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Donk kafayla. Marka al dedi geriye Fatih.
It surely must be.
Fatih bakıyor arkadaşlarına. Marka.
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Emrah Baba. Donk orada anlaşmazlıklar var derken Donk faul yaptı.
It really is taken up for that challenge.
Bilya. Milan'da böyle golleri yok. Bilya vurdu. Barajdan döndü. Ndiaye. Taylan. Taylan girdi araya.
Loses his balance and loses the ball.
Taylan bıraktı. Diagne geliyor. Diagne. Diagne.
Finds himself eased off the ball.
Fatih bırakmadı onu.
Hoists it forward.
Civi Durmaz. Civi Durmaz.
Played into space out wide. Oh, that is asking for trouble.
Lines çıkamadı oradan. Rocco.
Loose. He's been bundled over.
Orada faul var.
That is a foul.
Faul var.
It's not taken him long, and that's going to be a booking. Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Faul var. Martin Lines. Norveçli'den bir faul var. Orta geldi içeri doğru. Don kafa.
Corner it is.
Korner. Bilya topu başında. Lucas Biglia. Orta geldi. Fatih vurdu. Fatih kurtardı. Bir daha direkten döndü. Bir daha vuracak, faul var. Fatih. Savunmadaki Fatih vurdu. Kaledeki Fatih çıkardı.
Fatih Öztürk. Uzun bir top. Top Karagümrük'e kaldı. Bir uzun topla Adaşı Fatih'ten Marka Donk.
And it's played forward. Oh, good interception.
Oğulcan.
Marcao Teixeira.
Marka al dedi Emre Taşdemir'e.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Emre'den pas geldi. Emre Kılınç yerden.
Well, both sides seem happy with the patient approach for now.
Feghouli'ye biraz hızlı gelince Cagni'yi bekledi o top resmen.
Still trying to have a good look at one another.
Artur Sobiech uzun bir top.
He's got options out wide.
Alexander da Marka'dan iyi bir savunma. Ramazan aldı Feghouli.
Feghouli simply had to make that count, and he did it with some authority too.
Sofyan Feghouli, Emre Kılınç, Diagne açtı oyunu.
Wonderful.
Oğulcan geliyor. Galatasaray geliyor. Oğulcan Çağlayan baktı. Orta geldi. Savunmadan sekti Balkovic. Enzo Rocco. Tekrar Balkovic.
Gets into a dangerous position.
Artur Sobiech. Feghouli. Uzun bir top. Marka'ya doğru Marka indirdi Emre Taşdemir.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Fatih.
Marcao Teixeira.
Marka. Emre Taşdemir.
Biglia.
Biglia uzun bir top Alexander. Alexander geliyor.
Good work on the right flank. Now, what's next?
Alexander. Baktı arkadaşlarına Alexander. Orta geldi, Emre'den sekti.
Well, the referee's pulled play back and has booked him for the original offence.
Burada faul vardı. Taylan'ın yaptığı müdahale arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı kart değerinde değerlendirildi. Ndiaye, Feghouli girdi araya.
Loose ball, who's going to get there? He's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
Sofyan Feghouli. Galatasaray geliyor. Feghouli geliyor. Feghouli baktı. Feghouli pas verdi. Emre Kılınç'a doğru.
Helps available out wide.
Emre geldi. Emre bakıyor.
Gets away from his opponents.
Emre yerden Diagne. Kaleci kurtardı Vivano. Oğulcan, Diagne geldi olmadı. Faul beklentisi var. Vivano uzun bir top.
Donk does well there, alert.
Donk, Marka, Emre Taşdemir.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Emre Akbaba. Sofyan Feghouli uzun bir top Oğulcan'a doğru.
Gulli gets it out to the wing.
Tempoyu arttırdı Galatasaray.
Biglia.
Biglia yerden bir pas. Alexander.
It's a bit of common sense to go with all this possession.
Emre'nin baskısı var. Alexander, Marka.
He's got away.
Ndiaye. Donk'tan sekti. Lines. Lines uzun bir top.
Lines goes looking. Diagne.
Diagne.
Diagne is leading the charge.
But he's having to go it alone.
Balkovic.
Forward it goes.
Uzun bir top. Artur Sobiech. Tempo arttı. Sabo yetişti tehlike. Yetişemedi.
Has gone out.
Sabo yetişemedi. Lines kullanacak. Lines. Al dedi hemen arkadaşlar. Emre Akbaba. Emre. Emre Akbaba uzun bir top. Tempoyu şöyle duraklattırdı.
Taşdemir.
Sofyan Feghouli. Al dedi Lines'e. Lines'ten pas Emre Akbaba.
Baba.
Emre Akbaba bakıyor arkadaşlar. Emre Akbaba yerden bir pas geldi.
Plays it out to the flank.
Oğulcan'a doğru. Oğulcan baktı. Oğulcan. Oğulcan orta. Balkovic. Rocco uzun bir top.
Being played forward.
Donk.
Donk does well to read it and intercepts.
Taylan. Taylan oradaydı. Taylan bıraktı. Emre Kılınç'a. Emre. Emre Kılınç vuruyor Vivano.
Oh, bang on target.
Top Taylan'da kaldı. Taylan, Diagne. Al dedi Emre Kılınç'a. Diagne bir daha Emre Kılınç'a doğru.
Spotted the run and played him through.
Fatih uzaklaştırdı. Tempoyu arttırdı Galatasaray.
He's there to hoof it away.
Golü istiyor Galatasaray. Emre Taşdemir. Al dedi Emre Kılınç'a. Emre'den pas Emre Akbaba.
Baba.
Emre Akbaba! Bu da kaçtı.
And that's offside.
Dakika 41.
I can understand why his thinking was that way inclined.
Taylan.
Can't get the better of his opposite number.
Emre Akbaba.
Looks to clip it forward.
Uzun bir top marka. Lines geldi. Lines bıraktı. Fatih.
Keeper's got good distance on that.
Fatih'ten Diagne. Diagne'den pas geldi Emre Kılınç'a doğru. Emre Kılınç. Tempoyu istediği bölüme getirdi Galatasaray.
Gets the ball off his man.
Emre Kılınç geldi.
Oh, really good feet from him.
Çekti topu. Emre bıraktı. Emre Taşdemir orta geldi. Diagne indirdi. Gol geldi.
He's done it!
Mbaye Diagne.
Well, players of his stature just live for moments like that.
Mbaye Diagne.
Another really important contribution as we near half-time, and it can make such an impact on each mindset.
Top ağlarda
That is a fine goal, really efficiently done.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Diagne. Emre Taşdemir'in ortası.
I think when it comes to the aerial department, this fella's definitely no slouch.
Diagne'nin kafası. 1-0 oldu ve ilk yarı bitti.
That is going to be the final action of the first half.
Galatasaray 1-0 önde kapattı ilk yarıyı.
So there you have it, a close-fought half of football.
İnanılmaz derecede tempoyu arttırdı. İnanılmaz derecede oyuna adapte oldu.
Moments, and ultimately produced just one goal.
Gördüğünüz gibi topa sahip olma %53, %47. Şutlar aynı. Kaleye bulan şutta bir fazla Galatasaray.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well.
Top kesme 9'a 6.
There's good movement off the play, the passes are slick, and no one's afraid to have a go.
O top kesmenin fazla olduğu bölüm Galatasaray'ın tempoyu, yani tempoyu eline aldığı durum dakikalar diyebiliriz aslında.
Galatasaray really game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
Diagne ile ikinci yarıya Galatasaray başlıyor Feghouli. Taylan.
Underway again.
Bakalım aynı tempoyu devam ettirebilecek mi?
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
Marka. Tek top Emre Kılınç. Feghouli. Emre Taşdemir. Al dedi Donk'a. Donk. Donk bakıyor. Donk. Emre. Donk. Lines. Bir kez daha Donk. Taylan. Taylan'dan Marka.
Marcao Teixeira.
Al dedi Marka. Emre Kılınç'a. Emre. Emre bakıyor.
Nicely controlled.
Emre bıraktı. Emre Taşdemir orta. Diagne gelmedi.
Cut out in the nick of time.
Çok kritik bir müdahale. Fatih. Fatih Kuruçuk.
And they've been caught out here.
Emre Taşdemir bıraktı. Diagne.
Diagne hits!
Diagne. Diagne. Diagne.
They've scored!
Bu maç böyle oynanır dedi. Mbaye Diagne.
A two-goal lead and they're firmly in control.
Diagne attı.
An act of charity gratefully received.
Burada Fatih Emre Taşdemir'in baskısı var. Topu aldı. Pası verdi. Diagne bitirdi. Mbaye Diagne. Mbaye Diagne Senegalli.
Galatasaray grab a couple of goals here on reply.
Bu maçı da boş geçmiyor.
It's 2-0.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
Enzo Roco, Marka.
They've got them where they want.
Pas geldi Lucas Biglia. Ndiaye. Donk'a doğru.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Taylan. Emre Akbaba yerden geçmedi. Baskı var. Balkovic. Oğulcan'ın baskısı vardı.
Rocco.
Enzo Roco.
A challenge.
Rocco. Oğulcan'dan inanılmaz bir koşu var.
Tries to get it forward quickly.
Fatih. Artur Sobiech. Top Ndiaye'de kaldı. Oğulcan da geldi oraya. Marka geriye Fatih. Fatih Öztürk kalesinde çok dikkatli.
Linus.
Lines. Fatih.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Marka al dedi Emre Taşdemir'e.
Yeah, now that he's scored, this defence is on high alert whenever he goes anywhere near the ball.
Taylan. Lines. Oğulcan.
Diagne gets wrestled off the ball.
Diagne. Faul var.
William with the foul.
Diagne bakıyor arkadaşına Taylan. Hemen açtı oyunu Taylan. Emre Taşdemir bekletmeden.
Taşdemir.
Feghouli attı araya. Diagne geldi.
Diagne.
Diagne çekti. Diagne vuruyor. Vivano.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Top geldi. Donk. Donk. Savunmayı yaptı orada Donk. Geriye doğru Marka.
Punched off the ball there.
Al dedi Donk'a. Donk'tan bir kez daha Marka.
Marcao Teixeira. Marcao Teixeira drives it forward.
Uzun oynadı Marka. Sofyan Feghouli oradaydı. Feghouli faul olması lazım. Hakem kalk dedi.
And it's played forward.
Marka. Bir top kaybı da Marka'dan. Emre Akbaba giremedi araya. Artur Sobiech. Pas geldi.
Hoists it forward.
Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz. Bir çalım. Top ağlarda Artur Sobiech.
And they are dragging it back.
Artur Sobiech.
Game on again!
And a trademark move ends with the inevitable classy finish.
Artur Sobiech attı. Top ağlarda 2-1 oldu.
Look, if you want to be effective on the break, then the key element is always pace.
Dakika 67.
That's what really rips defences apart, and it's difficult to find an answer to it when it's applied like that.
Sekidika ve Belhanda oyuna dahil Emre Akbaba'yla.
Time for a change in personnel.
Oğulcan Çağlayan çıkıyor. Santra'yı Galatasaray yapıyor.
This is threatening to become a really good game.
Feghouli. Emre Kılınç.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Emre Taşdemir.
It's all systems go now.
Uzun bir top. Lines. Donk. Al dedi Marcayo.
Marcao Teixeira.
Şimdi riskli dakikalar başladı Galatasaray için çünkü 2-1 oldu.
Galatasaray look to me as if they've been rocked by that goal.
Karagümrük tempo yerini almaya başladı. Emre yine bir çalımla geldi Emre.
Yeah, they say that 2-0 is a dangerous lead.
Diagne! Sen nasıl bir kral oldun? Mbaye Diagne! Yine hat-trick geldi. Uçana, kaçana, gelen her topu vuruyor.
Spectacular header. He really flung himself at that.
Mbaye Diagne.
He had a choice of trying to volley that or get his head to it, and I'm pleased to say he took the right option.
Emre'lerin günü bugün. Emre Taşdemir'den bir asist. Emre Kılınç'tan 2 asist.
That's a great goal.
Burada pardon, Emre Taşdemir'den 2 asist.
Settles his third, that earns him the match ball.
Emre Kılınç'tan 1 asist.
Oh, this has been an immense contribution from one player.
Diagne'nin golü.
He's been just about unplayable.
Mbaye Diagne 3-1 oldu. Biraz daha rahatlattı takımını.
Irresistible force today.
Fatih. Uzun bir top Fatih'ten. Sobiech'ini indirebilecek mi?
That has changed the dynamic somewhat.
Donk. Yine indirdi Sobiech. Taylan.
Look, it's a whole different ball game now, Peter, and it's a test of how they manage affairs from here.
Taylan. Ndiaye. Rastgele bir şut. Emre al dedi Fatih'e. Fatih. Marka.
Marcao Teixeira.
Emre Taşdemir.
Oh, real danger here.
Taç.
And that's a throw.
Emre kullanacak tacı. Emre. Marka. Donk. Al dedi Lines'e. Martin Lines.
Linnes.
Lines'ten Sekidika.
Belhanda.
Belhanda. Diagne.
Diagne.
Diagne atamadı. Atsa çok farklı şeyler olabilirdi.
That's just very well played.
Alexander.
He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Ndiaye. Lucas Biglia. Sobiech. Sobiech. Taylan. Taylan. Sarısı var Taylan'ın.
Biglia has been caught there. It's a foul.
Well, sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play, and it makes even less sense.
Ve 10 kişi Galatasaray. Taylan oyundan atılıyor.
Good defending, albeit from an unexpected source.
Diagne, Emre, Emre Kılınç pasını aktardı Diagne'ye doğru.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Diagne çıkamadı orada. Salibur. Salibur bakıyor arkadaşlarına. Salibur, Sofyan Feghouli.
But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
Feghouli bıraktı, olmadı. Ndiaye pas geldi. Salibur, Donk orada. Marka, özür diliyorum. Çok sert bir müdahale.
Foul and a free kick in a very dangerous area. And he is shown the yellow card.
Sarı kart Marka.
Some players have clearly taken issue here, and things are threatening to boil over.
Burada Salibur ve Marcao'nun ikili mücadelesi. Topu başında Bilye var.
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score.
Bilye. Gol atabilecek bir pozisyon. Bilye, Bilye. Barajdan sekti korner.
Bilya ekranlara geliyor kaptan. Alan savunması dedi Galatasaray. Bilya. Bilya geldi, orta geldi. Donk bir kafa. Fatih Marka uzaklaştırdı.
Forward it goes.
Diagne kafa geldi. Sofyan Feghouli al dedi Diagne'ye.
Pinged one through here.
Diagne geliyor. Diagne. Diagne. Diagne yerde kaldı. Hakem kalk dedi.
Challenge, but well within the laws.
Vivano. Marka. Emre. Sekidika. Bıraktı.
Belhanda, he's left his man.
Belhanda bakıyor. Belhanda yerden olmadı. Sekidika. O da girdi araya.
Up nicely for him.
Sekidika'nın ortası. Diagne! Mutlak gol pozisyonu kaçtı.
Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret
Burada Belhanda pas geçmedi. Sekidika aldı, baktı, açtı. Diagne dışarı attı. Mbaye Diagne bugün 3 golü var. 4. gol için çabalıyor. Donk. Bilya. Dakika 85. Jimmy Durmaz. Taç.
Play for a throw.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Atıf girdi Karagümrük'te. Galatasaray'da Ali Yavuz Kol. Diagne yerine oyuna girdi. Sekidika. Haftanın Ziraat maçında da iyi oynamıştı Ali Yavuz Kol. Marka Emre adaşıyla paslaştı.
Tasdemir
Emre Feghouli, Ali Yavuz Kol. Ali Yavuz pas geldi.
plays it out to the wing.
Emre Taşdemir. Emre bıraktı Emre Kılınç'a.
It's got through.
Orta geldi. Ali Yavuz Kol. Girdiği anda topla buluştu. İlk atakta şutunu çekti Ali Yavuz.
Well, he can't be accused of not being brave, Peter, and he's wisely given a through.
Burada Emre'nin derinlemesine bir pas. Orta geldi. Top dışarıda. Marka paslarda Marka ve iki Emre yine Emre Taşdemir ile Emre Kılınç bugün maça damga vurdular. Hem asistleriyle hem gösterdiği performanslarla.
Badou Ndiaye plays it forward.
Uzun bir top. Taç. Galatasaray kullanacak. Emre. Al dedi Marka'ya. Marka'dan Fatih. Fatih'ten Martin Lines.
Linus.
Lines'ten pas geldi. Sekidika. Sekidika'dan Belhanda.
And it's Belhanda.
Belhanda geldi. Belhanda bıraktı. Ali Yavuz Kol çekti. Ali Yavuz açtı oyunu. Baktı arkadaşlarına. Emre Kılınç geliyor. Emre. Emre bakıyor. Emre. Emre içeride baktı.
Fine run, and he's happy to keep going.
Orta geldi. Fatih dönen top.
Last-ditch defending.
Lines!
Dunks one.
Maçı bitirdi Lines. Maç bitti.
Time is up, and there goes the whistle.
Kazanan Galatasaray 3-1.
So they have their win. They had all the answers to whatever the opposition threw at them, and the result followed inevitably.
Forvetlerin günü diyebiliriz. Diagne'den 3 gol. Artur Sobiech'ten 1 gol. Şutlar İlk yarıda
Final thoughts, Jim?
Well, at the moment, Peter, if you wanted opening to win on the road, I'd pick this one.
neredeyse boşa boşken ikinci yarıda tamamen Galatasaray'ın üstünlüğüyle geçti.
Thoroughly professional and disciplined.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maç böyle bitti. Gerçek hayatta da güzel geçmesi ve eğlenceli geçmesi dileğiyle.
Very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.